Selam arkadaşlar. Ee, gelen mesajlara uyarak, e, daha doğrusu en çok mesaj alan elbiselerle devam ediyorum. Boydan kulplu bir elbise istendi arkadaşlar. Belden kesik olmayan, e, çan bir elbise olacak. Önden düğmeli, e, kravat yaka olacak. E, ben e, ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalışacağım arkadaşlar elimden geldiği kadarıyla. Başlayalım. Böyle güzel bir kumaşımız var. Göstereyim. Kumaşımız likra değil arkadaşlar. Birazcık yumuşak bir kumaş. Kravat yaka çalışacağız. Boydan boya önden düğmeli çalışacağız. İlk önce arkadaşlar ön bantlar için direkt beş santim bir katlama yapıyorum arkadaşlar. Ben hızlı geçeceğim gene hani ama anlatarak geçeceğim. Ön bantları arkadaşlar boydan boya düğmeli olduğu için aşağıya kadar beşer santimden iğneliyoruz arkadaşlar. Evet. İlk önce yakayı buluyorum arkadaşlar. Yaka oyuntumu çıkmak için sekiz buçuk santim ve sekiz sekiz buçuk santim arkadaşlar iniyorum ve yakamı oyuyorum. Bu arada elbisenin ölçülerini vereyim arkadaşlar. Şimdi e, elbisemizin göğüs kısmı yüz santim arkadaşlar, göğüs çevresi. Basen çevresi ise yüz on altı santim arkadaşlar. Ya aslında şöyle hani dengesiz bir kesim ama hani birebir kalıba göre kesmediğim için, kişiye özel dikim yaptığım için arkadaşlar ben e, şeyi söylüyorum şimdi size. Üst bedenimiz, göğüs çevremiz yüz, yani kırk dört beden arkadaşlar. Basen çevremiz yüz on altı, yani kırk sekiz beden. Anlayacağınız elbisemizin üstü kırk dört beden olacak. Elbisemizin altı kırk sekiz beden olacak arkadaşlar. Hemen omuz çizgisini alarak arkadaşlar bakıyorum omuzuma. Ee, on iki santim omuzum var. Dikiş payı ile beraber on üç, toplamda on dört. Omuzun bittiği yerden üç buçuk santim arkadaşlar aşağıya iniyorum ve düz çizgimi çekiyorum. Yani meyili omuzun bitim yerinde arkadaşlar üç buçuk santime ayarlıyorum. Hemen de çiziyorum şimdi. bir santim yaka takım payı arkadaşlar. Ee, ondan sonra on iki santim omuzumu çiziyorum. bir santim de kol dikiş payı. Yani toplamda omuzum on dört santim oldu arkadaşlar. Omuzun bittiği yerden üç buçuk santim arkadaşlar. Hemen elbisenin bir santim dikiş payını düşerek arkadaşlar, yani dikişin bir santim altından yüz yirmi beş santim Elbise boyum. dört santimde altına pay verdim arkadaşlar. Ben hemen hemen elli santim iniyorum bel yüksekliği arkadaşlar. altmış sekiz santim, altmış dokuz santim de basen yüksekliği. Siz bunu ölçü üzerinde alabilirsiniz. Yani omuzdan ölçün arkadaşlar, bel yeri neresiyse ya da basen neresi geliyorsa basen ve beli orada ayarlayacağız. Beden ayarlamak için arkadaşlar yirmi altı santim iniyorum ama bu kol oyuntusu için değildir. E, dipnot gene söyleyeyim. Beden ölçüsünü çıkartmak için arkadaşlar cetvelin düz kısmını gönyeyi kumaşa gönyeleyip arkadaşlar düz çizgilerimi alıyorum. Göğüs beden bulacağım yer arkadaşlar. Bu da benim elbisenin bele denk gelecek olan yeri. Şu çizgim de basene denk gelecek yeri. Bu da boyumuz arkadaşlar. dört santimde alt payımız. Hemen üste geliyorum. bir buçuk santim kapama payı var arkadaşlar. Üst üste binme payı. Onu işaretliyorum. Direkt göğüs çevrem yüz demiştim arkadaşlar. Yarısı elli. elliye dört ekleyip elli dört üzerinden kesim yapıyorum. yirmi yediyi verdiğim bir buçuk santime veriyorum arkadaşlar. Ve dört santim, iki santim pens, şey, iki santim kulp payı, iki santim de dikiş payı arkadaşlar. Basene geliyorum. Basen çevrem yüz on altı demiştim. elli sekiz. Direkt o kabak payını gene düşüyorum arkadaşlar. yirmi dokuz santimi işaretliyorum. dört santimde iki santime kulp payı, iki santim dikiş payı olmak üzere işaretliyorum. Hafiften bir elbise yapacağım arkadaşlar. otuz yedi, otuz dört santim toplamına altı ekliyorum. kırk santim arkadaşlar. Çok çan yapmıyorum kulak çıkmasın diye. Yani şöyle söyleyeyim. E, basen çevremizin yarısını arkadaşlar bitmiş haline altı santim ekledim. Yani bir daha açıklıyorum şurayı. otuz dört santim benim net çıkan ölçüme kırk yaptım arkadaşlar. Toplamda altı santim ekledim. Eğri riganın hemen şu basen bölümüne gelecek olanı etek baseni çiziyormuş gibi çiziyorum arkadaşlar. Bu tarafında gene rigayı çeviriyorum ve belden oturtma olayını yapıyorum. Sonra düz cetvelle aşağıya doğru çok hafif çanlığını veriyorum arkadaşlar.
Kulpu çalışacağım arkadaşlar. Göğüsten kulplu. Ben onu göstereyim size. Önce çiziyorum arkadaşlar kolumu, kol oturumumu. Omuzum burada arkadaşlar. Ve aynı şekilde omuz oturumumu çiziyorum. Şimdi kulbu bulacağım arkadaşlar. Ortalama bedenimin yarısı ortalama arkadaşlar. Yani elli dört yirmi yedi, on üç buçuk kapama olduğu yerden arkadaşlar on üç buçuk kulbumu çiziyorum. Yani toplam yaptığım beden çevremin değil arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. Göğüs çevrem yüz. ikiye böldüm elli arkadaşlar. elli dört üzerinden kesim yapıyorum. elli dört üzerinden kesim yaptığım zaman da kapamayı düştükten sonra on üç buçuk olarak ben kulp yerimi çıkıyorum arkadaşlar. Bunu böyle rahatlıkla çalışabilirsiniz. Bir sıkıntı çıkartmaz arkadaşlar. Ön kulbumu çizdim arkadaşlar. Göğüs üstünden sonra elimi kullanıyorum arkadaşlar. Bakın göğüs çizgimden sonra elimi kullanıyorum. Ve ortalama arkadaşlar bu bedene göre değişir. Büyük bedenlerde dört dört buçuk santime kadar direkt göğüs pensini peşinen kesiyorum ben arkadaşlar. Yani şuradaki toplamayı, buradaki sarkıklığı topluyorum. Yandaki sarkıklığı arkadaşlar. Direkt şurayı pens olarak kesip atacağım ben arkadaşlar. Şimdi kulbu peşin kesmiyorum. Arkayı kestikten sonra kulp keseceğim. Hemen yakayı kesiyorum. Kumaşımın eni dar olduğu için iki boy kumaş kullandım arkadaşlar. iki santim kulp payı verdim. iki santim de dikiş payı verdim arkadaşlar. Çok hafif çan olduğu için sarkmalar olur mu gene bakalım arkadaşlar. Hemen basen çizgisinden ölçüyorum. altmış santim. altmış santim. Yani bir santimlik bir sarkma var arkadaşlar. Hafif bir santim alabiliriz yandan.
Kumaşı kaldırdım. Diğer parçayı koydum arkadaşlar. Kısa kol çalışacağız. Kolda dışarıya doğru bir duble olacak arkadaşlar. Kumaşımızın bütün elini öldürmüyorum. Ortalama kırk. Evet. Boydan kulplu elbise videosu çok istendi arkadaşlar. O yüzden ben bunu çekip yüklemesini yapacağım size. Hafif çant, belden kesik birkaç model atmıştım ben size. Ama boydan kulplu atmadım. Kesik olmayan model olarak. Evet, kumaşımı düzeltiyorum arkadaşlar. Hemen ön bedenime kumaşın üstüne koyuyorum. Ve bir buçuk santim kapama dediğim olay arkadaşlar, kumaşın kat yerinden dışarıya veriyorum. Şurayı kesmemişim, hemen keseyim. Düzeltmelerim de tamam arkadaşlar. Bir buçuk santim kat payını, üst üste binme payını arkadaşlar dışa verdim. Bilginiz olsun. Evet. Şimdi arka beden olarak arkadaşlar arka omuzu ben üç santim her zaman yükseltirim. Kol arkaya kayma yapmasın diye. Hemen ön oyuntuya bakıyorum. bir buçuk santimi düştükten sonra arkadaşlar yedi buçuğa düşüyor. yedi buçuk santim veriyorum. Neti olarak üç buçuk santimde oyuntu için pay veriyorum ve arka yakayı oyuyorum arkadaşlar. Sonra omuz netime bakıyorum. Dikiş payları verilmiş. on dört santim olmuş. Aynı on dört santimi veriyorum arkadaşlar. Arka robamıza bakıyoruz. Ee, ortalama kırk bir kırk iki robamız var arkadaşlar. yirmi bir yapıyor. Hemen roba dediğim olay arkadaşlar şu arka oyuntunun on üç santim aşağısını alıyoruz. Yani kolun takıldığı yeri çizeceğiz. yirmi bir santimi işaretliyorum arkadaşlar. bir santimde dikiş payı veriyorum.
Ve hemen arkayı kesiyorum arkadaşlar. Omuzu üç santim arttırıyorum. Kol arkaya kasmıyor. Omuz dikişi biraz hafif öne geliyor arkadaşlar. Duruş daima daha güzel oluyor. Her zaman yaptığımız olay. Aynı şekilde çıkıyorum. Bu kulplar vurulduğu zaman ucuca gelecek arkadaşlar. Hemen şu an kulpları keseceğim. Önce üst kulbu kesiyorum arkadaşlar. Sonra alt kulbu. Şu an dört parçayı beraber kesiyorum arkadaşlar. Şu an dört parçayı beraber kestim arkadaşlar. Hemen önümü ayırıyorum. Ve demin size söylediğim o dört santimlik ön göğüs pens payını direkt alıyorum arkadaşlar. Hemen kol oturumuna bakıyorum. yirmi beş santim. Önümüz yirmi beş santim. Arka sırtta hafif bir bombe çıkıyor arkadaşlar. Onu peşinen ben öldürüyorum. Daha önce epey çalıştığım için rahat rahat kesiyorum. Ama arka üst kulptan hiç almıyoruz arkadaşlar. Şunu da kapamasını ölçüyorum. yirmi sekiz yirmi beş, ortalama yirmi altı buçuk yirmi yedi santim kol oturumu olacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu arka bedenimiz bizim. Hemen arka sırtımıza denk gelecek yere arka pens yapıyormuş gibi pens payımı alıyorum arkadaşlar. bir buçuk santim arka sırtıma gelecek yere pensimi alıyorum. Evet. Tam sırtımın olduğu bölgeden arkadaşlar pensimi aldım. Ön göğüs altından hiç pens almadım. Hafif büyük beden olduğu için arkadaşlar. Tam ölçüye göre kestim. Şimdi hemen kolumu kesiyorum.
Evet. Arkadaşlar kol da anlatayım ben size. Pratik kol keserken zorlanıyor bazı arkadaşlar. Kumaşımızın düzüne çıkalım arkadaşlar. on iki santim aşağıya inelim. Ondan sonra kolumuzu çizelim arkadaşlar. Hemen bakıyorum kolumuz kaç oldu. Ölçüyorum. yirmi yedi santim. Tamam arkadaşlar. Kol boyumuz yirmi üç santim. bir santim dikişi düşüyorum. yirmi üçü veriyorum arkadaşlar. dört santimlik bir duble çalışacağım altına. dört, sekiz dönme payı arkadaşlar. iki santimde pay on iki santim. Yani kol boyundan sonra net on santimden kesiyorum. yirmi santim kol ağzım. Kol kesimim de tamam arkadaşlar. Kolumun ortasını buluyorum önce. Ondan sonra arkadaşlar kolumun önünü gene ortadan başlayarak sıfırdan bir santim, bir buçuk santim gibi kolumun önünü oyuyorum. Ve çıtlatıyorum kolumun önü olduğuna dair. Şöyle bir duble çalışacağız arkadaşlar kola. Şöyle dört santimlik bir duble çalışması yapacağız. Kısa kol çalışması yapacağız. Kolumuz da tamam. Kravat yaka dedim arkadaşlar. Yaka ölçümüz kırk iki. on santim fazlasını kesip elli ikiden kesip yapıştırdıktan sonra yakayı kesiyoruz arkadaşlar. Kesinlikle yaka kesme çalışması yapmıyoruz. Önce telamızı yapıştırıyoruz. Ondan sonra yaka videoları atmıştım ben. Aynı şekilde yakamızı hazırlıyoruz. Bu bizim yakamız arkadaşlar. Fazla kumaşları attım.
Şöyle göstereyim. Önden düğmeli. Şu bizim önümüz. Kulplar vurulduğu zaman tam oturuyor arkadaşlar ve göğüs bombesi çıkıyor. Göğüsü öldürmüyoruz ütüde. Bu da bizim arkamız arkadaşlar. Arkamız da tam ucuca geliyor. Pensleri vurduğumuz zaman, kulpları vurduğumuz zaman. Bugün kesim de bu kadar arkadaşlar. Bu da kolumuz. Bir dahaki kesimde görüşmek üzere arkadaşlar.